Şeytanın bizi çok yoğun kullanacağı bir damarımız var. Bu damarın ismi tama damarı. Diğer manası açgözlülük. Açgözlülük ne demek? Onun da diğer manası doymayan nefis demek. Şimdi filmlerde de var, bir kale kuşatsanız, kalenin neresini ararsın asker? En zayıf yerini ararsın değil mi? Şimdi bir kale kuşatsan en zayıf yerini ararsın ya. Şeytanın da bizde bulduğu en zayıf damar burası. Tama damarı. Yani açgözlülük. Yani neydi diğer ismi? Doymayan nefis. Şimdi içeride bir tane hain var. Nefis. Dışarıda profesyonel bir adam var. Şeytan. Kuşatmış mı kaleyi? Kuşatmış. İçeride haini bulmuş mu? Bulmuş. Bununla el ele bir veriyor bu açgözlülükle. Çünkü bu nefsin özelliği. Doymayan nefis dedik değil mi? Açgözlülüğe. Yani içeriden gelen bir özellik bu. Onunla el ele verince sana istediğini yaptırabiliyor. Şimdi böyle anlatınca şey gibi oluyor değil mi? Hikaye gibi oluyor. Kimse, herkes dışarıdan bir insanı düşünüyor. Ve diyor ki ya ne kadar zararlı olabilir ki diyor. Öyle değil. Çokları cehennemin dibine bu sebepten dolayı gitmiş. Neyden dolayı? Doymayan nefisten, açgözlülükten dolayı gitmiş. Çünkü dünyalık toplama hırsı, bu açgözlülük, tama dedim, doymayan nefis dedim, hırs da aynı mana. Bugün anahtar kelimemiz de hırs olacak. Bu dünyalık toplamanın hırsı bir insana neyi unutturur sence? Ne için yaratıldım? Yani yaratılış gayesini unutturur. E şimdi sen kırk, elli, altmış, yetmiş yıllık bir ömür için gelmişsin. Yaratılışının bir gayesi var. Rabbini bulacaksın, tanıyacaksın, icap eden gibi bir kulluk yapacaksın. Dünyalık toplamak sana bunu unutturursa Allah şöyle mi der? Aa bu kulum da unutmuş ama buna hesap sormayayım. Hayır. Çatır çatır hesap vereceksin. Peki bu hesap verirken ne olmuş? Çokları imtihanı bu sebepten kaybetmiş. Şimdi geçenlerde bir arkadaşla muhabbet ediyordum. Böyle koşturuyor dünyada. Bir mesele konuştuk. Ben de meseleyi şeye bağladım. Dedim ki Allah'ın verdiği bu nimetleri, dükkanları, şunları bunları hırs ile elimizde tutaraktan Allah'ı unutmamamız lazım dedim. O da dedi ki yok Mehmet abi dedi, yani dünya dedi, para dedi bizim için hiçbir şey ifade etmiyor dedi. Şimdi başta böyle oluyor. Nefis bir savunma mekanizması oluşturuyor. Biraz muhabbet ettik, ettik, ettik. Baktık namaz yok, Kur'an yok. Kur'an ne demek istemiş? Bu yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cennette müjdeli olmasına rağmen niye böyle bir ömür yaşamış? Bize örnek olmak için. Bu da yok hayatta. E dedim ki bak bu yok, bu yok, bu yok, bu yok. E sen şimdi böyle dünyayı, parayı vesaire bir şeyleri sevmediğini söylüyorsun ama bence dedim bir yerde aldanıyoruz. Çünkü bunlara hırs ile dalmışsın ki yaratılış gayesini unutmuşsun dedim. İnsaflı bir adammış ki en son anladı. Dedi ki haklısın dedi ya, unutmuşuz yaratılış gayemizi dedi. Peki öyle unutup gitsen, namaz yok, iman yok, hepsinden bir habersin. E bu sefer ne olacak? Allah muhafaza buyursun. Ya cennette yok derlerse? O yüzden bu böyle normal, kolay bir hastalık değil. Belki literatürde imanın bir cüzü olarak geçmez.
Ama hırs bir insanın imanının tamamını yok edebilir. Yani mana olarak, imanın cüzü olarak bile bakılabilir bu meselenin doğru anlaşılmasına. O kadar elzem bir mesele. Şimdi biz bu tür konularda yarayı deride zannediyoruz. Öyle değil, yara derinlerde. Yani içeriden kanatır. İçeride ne var? Mahalli iman olan kalp var. Yani imanın kanar, sonsuz hayatın yok olur. O yüzden bugünkü dersi hem kendimize vuralım hem de ehemmiyetini çok iyi bilelim. Çünkü bazı meseleleri çok defa tekrar edeceğim. Dünyada müminlerin dünyayı elinde tutamama sebeplerinin temelinde ne yatıyor? Hırs yatıyor. Müminlerin dünyayı elinde tutamama sebepleri dünyaya çalışmamaları değil. Siz hayatınızda gördünüz mü? Ya ben kafamı tamamen ahirete yoruyorum, dünyadan da elimi eteğimi çektim dediğinden dolayı fakir olan, aç düşen, yok olan mümin gördünüz mü? Yok. Dışarıdaki adam kaç saat çalışıyor dünyaya? sekiz on saat. Peki bizim tanıdığımız müminler kaç saat çalışıyor? Onlar da sekiz on saat çalışıyor. Dünya geneline baktığında Müslümanlar dünyayı elinde tutamıyor. Demek ki Müslümanların dünyayı elinde tutamama sebepleri çalışmamaları değil. Müslümanların dünyayı elinde tutamama sebepleri hırs ile giriyorlar. O sebepten ötürü de Allah Azze ve Celle onlara dünyayı vermiyor. İyilik mi yapıyor sizce Allah, kötülük mü haşa? İyilik yapıyor. Neden? Şimdi mesela sen de iki birimlik düşünce kapasitesi var diyelim. Bunun bir birimini dünyaya ayırdın. Şu dünya işlerini bir yöneteyim dedin. Bir birimini de Allah'a ayırdın. Ve bu şekilde aslında iki birimi de Allah'a ayırmış olacaksın. Dünyayı da Allah için düşüneceksin. Şimdi sen hırs ettin. Dedin ki ya benim dünya meşgalemin artması lazım dedin. Değil iki beş birimlik kapasite oluşturdun dünyaya karşı. Yani düşüneceğinden bile fazlasını oluşturdun. Şimdi seni seven birinin imkanı olsa ne yapar sana? Yardım eder. Nasıl yardım eder? Yok, dünyayı vermez sana. Der ki senin kapasiten bu değil. Sen kapasitenin üstü dünyayla uğraşırsan psikolojin bozulur, ruh halin bozulur, düşünmen gereken şeyleri düşünemezsin der. İşte biz de hırsla daldığımızdan, kapasitemizin üstü dünyayı talep ettiğimizden Allah bize vermeyerek aslında ahireti vermiş oluyor. Anladınız mı? Müslümanlar dünyaya çalışmadığı için dünyayı elde edemiyor değil. Siz hiç ahiretine daldığı için tamamen dünyayı unutmuş, sefalete düşmüş Müslüman gördünüz mü? Yok, bu asırda hele hiç yok. Müslümanların dünyayı elde edememe sebepleri hırs ile daldıklarından, Allah da o inananlara merhamet ettiğinden dolayı dünyaya vermemesidir. Yani kısacası bir insan hırs ile dünyaya dalarsa, Allah da onun boğulmasını istemezse, yani merhamet ederse, demek ki hırs ile dünyaya dalana dünya verilmez. Yani bir insan dünyada terakki etmek istiyorsa, dünyada gelişmek istiyorsa neyi bırakması lazım?
Hırsı bırakması lazım. Yoksa mesela bir insanın Abdurrahman İbni Avf gibi dünyasının da çok kuvvetli olması kötü bir şey mi? Kötü bir şey değil. Niye vermiyor Allah o zaman? Merhamet ettiğinden. Çünkü hırs ile dalacağından dolayı ne olacak bu sefer? Allah'ı unutacak. Yaratılış vazifesini unutacak. Allah merhamet ediyor, ona imkan sağlıyor. Bak sen bunun için yaratılmadın. Ben verirsem dalacaksın, yapma buna diyor. Siz çocuğunuzu denize götürdüğünüzde ortasına açılıp bırakıyor musunuz çocuğunuzu? Yok. Nereye kadar götürüyorsunuz? Elinde tutup boyuna kadar. Niye öyle yapıyorsunuz? Niye öyle yapıyorsun Necdet? Boğulmasın diye. Allah neden o kadar veriyor ve devamını vermiyor? Boğulma diye. Çünkü niye boğulacağız? Neyle dalıyoruz? Hırs ile dalıyoruz. Allah Allah. Muazzam bir hakikat. Muazzam bir hakikat. Yani bugün Müslümanların hırs ile daldığı dünyayı elinde tutamama sebebi Allah merhamet ediyor. Bak sen böyle boğulacaksın. Zaten emekleyerek gidiyorsun, beni tamamen unutacaksın. Az önceki o dediğim arkadaşımla görüşmem gibi. Ona merhamet ederekten hırs ile dalana dünyayı vermiyor. Biri dünyayı istiyorsa bile ilk terk etmesi gereken hırstır. Bugün iki tane kelimeyi iyi bilmemiz lazım. Birisini konuştuk, hırs dedik. Bir kelime daha konuşacağız. Tevekkül diyeceğiz ama burada tevekkülün çok manasından bir manasını konuşacağız. Gayret manasını. Şimdi biz hep tevekkülü şey zannediyoruz böyle sebepleri köşeye at. Allah'ın yarattığı sebepleri köşeye at. Ne kadar değil mi üzücü bir cümle. Allah'ın yarattığı sebepleri köşeye at. Elini aç şöyle köşede. Allah'ım ver, Allah'ım ver, Allah'ım ver. Allah o kadar dünyada kanun yaratmış. Bunları hiç tanıma. Yani Allah'ı tanıma. Sünnetullah değil mi bu kanunlar? Adetullah değil mi bu kanunlar? Bunları tanıma, elini aç. Bu tevekkül demek değil. Şimdi çok ince bir mana gireceğiz. Hırsı konuştuk mu? Konuştuk. Bir de dedik ki tevekkül var dedik ama tevekkül hangi manada konuşacağız? Gayret manasında konuşacağız. Şimdi ben bir dükkan açtım. Kaç katlı olsun dükkanım? on katlı bir dükkan. Ya dedim ki bu dükkan insanların gördüğü en cezbedici dükkan olsun dedim. Ne yaptım? Her katını renkler, dekorlar, P R çalışmaları yaptım. Nasıl ben bu dükkanı tanıtırım? Herkesi davet ettim, tanıttım, ettim. Dükkanın işleri açılsın diye, bereketli olsun diye. Böyle bir sürü insanlar gelip benim dükkanımda alışveriş yapsın diye, tek merkez olsun diye, tanınsın diye, bir şeyler diye koşturdum durdum. Şimdi ben hırs mı yaptım, tevekkül mü ettim? Şu aşamada bilemezsin. O zaman işin kopuş noktasına geldik. Hırs dediğin olayla tevekkül yani gayret dediğin olay çalışmada birbirinden ayrılamaz. Nerede ayrılır? Neticede birbirinden ayrılır. Yoksa bir Müslüman güzel bir dükkan açıp çalışmasın mı? İnşallah dünyadaki bütün güzellikler Müslümanların elinden dönsün. Müslüman hep ezik mi olsun, gariban mı olsun? Çalışmasın mı? Çalışacak. Peki nereden ayıracağız yani? Biri hırsla çalışıyor, biri de diyor ki ben tevekkül ettim, öyle çalıştım diyor. Şimdi mesela senin bahçen olsa Sinan on dönüm. Hırs ile girersen ne yapacaksın? Taşları temizleyeceksin, tohum ekeceksin, en güzel gübreyi alacak mısın? Alacaksın. Tevekkülle çalışsan ne yapacaksın? Aynı şeyleri yapacaksın. Taşları temizleyeceksin, tohumları ekeceksin, en güzel gübreyi alacaksın, en güzel bahçe bakımı yapacaksın. Şimdi hırsla tevekkülün amel ciheti tamamen aynı. Hiç zerre kadar birbirinden farkı yok.
Ama hırsla tevekkül kelimesi tamamen birbirinin zıttı. Neden biliyor musun? Neticede olay değişiyor. Hırs ile dalan neticede Allah'ın verdiğine kanaat etmiyor. Neticeyi Allah'tan bilmiyor. Allah'ın verdiğine razı olmuyor. Yani Allah'ı tanımıyor. Tevekkülle dalan ise Ya Rab ben elimden gelenlerin tamamını yaptım ama neticeye ben karışmam diyor. Bakın çok önemli bir açılım. Bir Müslümanın dünyada başarılı olması günah mı? Zengin olması günah mı? Haram mı? Hayır. Peki bir Müslüman dünyası artarak ahiretini kaybedebilir mi? Kaybedebilir. Tam iki kelimenin manasını konuştuk. Bir Müslüman güzel çalışarak neticeyi Allah'tan bilirse bütün başarıların kapıları inşallah açıktır ona. Bir Müslüman güzel çalışarak neticeyi Allah'tan bilmezse, olur mu böyle netice deyip hırs gösterirse o adam ahiretini kaybedebilir. Bakın dikkat edin, amel noktası tamamen aynı. İş nerede değişiyor? Neticede değişiyor. Sebeplere sarılmak o zaman tevekkül değildir. Sebeplere saplanmamak tevekküldür. Çocukluktan beri üniversite sınavına vesaire hazırlanırken hırsı hep iyi bir şey zannediyorduk değil mi? Hayır, iyi bir şey olanın adı gayret. Yani tevekkül iyi bir şey, hırs iyi bir şey değil. Bir insanın ahiretinin viran olmasına, helak olmasına bir vesiledir. Allah açtı önümü, koşturdum, ticaret yaptım, çalıştım, çabaladım. Benim bu yaptıklarım hırs mı gayret mi nerede anlayacağım? Neticede anlayacağım. Bir bakacağım, yıllar içerisinde ben dinimi dünya için feda etmişsem bunun adı hırstır. Ama Allah'ın verdikleriyle dinime daha ciddi sarılmışsam bunun adı tevekküldür. Ne ince mana değil mi? Yani bir insanın çalışkanlığına hırs diyemezsin. Bir insanın çalışkanlığına tevekkül de diyemezsin. Nereye diyeceksin onu? Neticesine diyeceksin. Hırsın içerisinde gizli bir şirk olduğundan ötürü, çünkü neticeyi Allah'tan bilmemek, sen kime ne vereceğini haşa bilmiyorsun demek. Ciddi bir itham var. Ben de çalıştım, sen de çalıştın. Senin dükkanın coştu. Benim dükkan faturayı zor ödüyor. Ya ben de çalıştım, bana nasıl verilmiyor? Yani Allah neticeyi nasıl vereceğini bilmiyor manasına geliyor haşa. O yüzden içinde gizli bir şirk barındırır. Bu yüzden de Allah müminler hırs ile ve samimi bir niyetle dünyaya yüklendiklerinde onlara dünyayı vermez. Verse çünkü yaratılış gayesi unutulacak. Ateşe sürekli odun atarsan ne olur? Her yer yanar. Hırs ile dünyaya dalan bir insana sürekli versen ne olur? O da işte aynı ateş gibi cayır cayır yanar bir hale gelir. Tekrar ediyorum, hırs dediğimiz olay bir insanın ahiretini kaybettirir, ahiretini. Peki Allah madem hırsı terk etmemizi istiyor, bize bu cihazatı neden verdi? Vermesi olmaz mıydı? Niye verdi?
Çok güzel. Devam et. Helal olsun be. Allah madem terk etmemizi istiyor bu hırsı. Neden verdi? Çünkü kullanacağım bir yer var. Neresi? Ahiret mertebelerinde terakki et. Hırs mı istiyorsun? Buyur. Şahı Geylani gibi hırs et. Hırs mı istiyorsun? Buyur. İmam Ebu Hanife, Numan bin Sabit gibi hırs et. Doğru mu? Yani ne için hırs et? Ahiret için hırs et. Ahirete dair ne yaşarsan hep de ki hel min mezid. Daha ziyade yok mu? Daha yok mu? Fazlası yok mu? Anladınız mı? Demek ki insan ahiret cihetinde sürekli hel min mezid. Ya Rab daha yok mu? Daha ziyadesi yok mu? Fazlası yok mu demesi lazım Ali. Bir gün birisiyle öyle muhabbet ediyoruz da dedi ya hocam dedi ne olacak benim bu halim dedi ya. Ben de dedim üf dersten çıktık demek etkilenmiş ahiretini düşünüyor. Dertlenmiş dedim ya helal olsun dedim. Hakikaten dedim abi ne olacak bu hal dedim. Ne olacak dedi ya ben de onu soruyorum dedi. Ben ki dedi şimdiye kadar hayatım boyunca yılda bir araba değiştirirdim. İki yıldır aynı arabaya biniyorum ne olacak benim bu halim dedi. Vah vah İnsan ağlamamak için zor tutuyor kendisini vallahi değil mi? Şimdi bu olayı niye anlattım biliyor musunuz? Bir tane daha kaideyi anlatmak için anlattım. Birisinde hırs varsa lezzet ona haram olur. Ben az önce dedim ki hırs ahireti mahveder. Şimdi dedim ki hırs dünyayı mahveder. Hırsta iki kanatlı bir olay var. Hem dünyayı hem ahireti aynı anda perişan eden nadir özelliklerden birisidir hırs. Bizim ticareti böyle çok güzel öğrendiğimiz sahabe efendimiz kimdi? Abdurrahman bin Avf. Peki o ticarette bir cümle etmişti. Neydi o cümle hatırlar mısınız? Ben gelen müşteriyi boş çevirmedim. Bakın bu söylediği olay sadece böyle duygusal tatlı bir hatıra değil. Tevekkül kanununun olmazsa olmazı. Şimdi iki tane dükkan var. İkisinden de gözlük alınacak ya da ikisinden de su alınacak diyelim. Şu su alınacak tamam mı? yüz lira, yüz lira maliyeti. Girmişiz dükkana. Bu adama teklif ediyoruz. Diyoruz ki ya sen şunu yüz seksene versen olmaz mı? Adam ne diyor? Olmaz kardeşim diyor ya. yüz seksen beni kurtarmaz diyor. Halbuki kurtarır değil mi? Tamam diyorsun. Öbür adama gidiyorsun. Ya diyorsun bu su iki yüz lira dedin ama sen bunu yüz seksene versen olmaz mı? Olur kardeşim otur bir de çay ikram edeyim diyor. Şimdi bu adam hırsla daha çok kazanma damarıyla olduğundan ne oluyor? Gelen müşteriden bile nasibini alamaz bir hale geliyor. Şimdi bir örnek daha vereyim çok kafanıza oturacak. yüz T L zam için kiracıyı çıkarmaya çalışan ev sahibi çok duymuşsunuzdur. Hem de piyasanın kırık olduğu zamanlarda da çok yaparlar bunu. Ve kirada oturan arkadaş der ki, bak evinin kirası iki bin lira. Sen beni yüz liraya çıkarıyorsun. Bir ay müşteri bulamasan zaten yirmi kat bedelini zarar edeceksin, yapma. O adam hırsla ne der? Çıkacaksın ya, çıkacaksın. Zaten ucuza oturuyorsun. Bu evin muadili iki bin değil iki bin yüz liradır. Her ay senin yüz lira eksik vermene tahammül edemiyorum diyor. Çıktı mı o müşteri? Çıktı. En iyi ihtimalle diyorum. beş ay evine oturacak kiracı bulamasa ne olur?
on bin lira. yüz T L'nin kaç katı? yüz katı. yüz aylık zarara uğradı. Neyden ötürü? Hırstan dolayı. Halbuki zaten bir bereket geliyor. Bakın piyasalar falan hep böyle yükseliyor ve birçok insanlar bu şekilde iflas bayrağını çekiyor. Neyden ötürü? Allah vermediğinden değil, hırstan ötürü. Bu dediğim matematik tam oturdu değil mi kafanıza? Aynı şey olmuyor mu? Hırslanıyor. Hayır elli lira, yüz lira, iki yüz lira daha fazla diye. Bizim bildiğimiz bir yer var, bir dükkan. Oranın kiracısı çıktı. Herhalde altıncı yıla girdi, daha kiracısı gelmedi dükkana. altıncı yıl, altıncı yıl. yüz lira, iki yüz lira, üç yüz lira için uğraşıyorsun. altıncı yıl kiracı yok. Ne oldu? Neyden kaybetti? Hırstan dolayı kaybetti. Demek ki hırs olunca hayattan lezzet almak haram olur. Bakın çok ilginç bir özellik. Şimdi hırslı esnafın bir tanesinin zekatını vermemiş. Zekat vermemek ne demek? Hırs demek mi? Hırs demek ya. Neticeye karışıyorsun. Zekat malı kişinin kendi malı değildir. Allah'ın hakkıdır ve o hakkı kime dağıtacağını söylediği için sana vermiştir o parayı. Biz bir sofrada otursak, lahmacun yesek, siz bütün lahmacunları benim önüme koysanız, bu lahmacunlar benim mi demek? Hayır, ne demek? Mehmet bu lahmacunları dağıt demek. Peki Allah zekat vermesi üzerine farz olan birisine neden o paraları gönderiyor? Dağıt diye gönderiyor. O insan bir tanesi zekatını dağıtmamış, dükkana da hırsız girmiş. Bu dersleri de dinlemiş etmiş işte. Dedi ki böyle böyle oldu. Zekat malı kadar hırsızlık oldu dükkanımda ama dedi huzurluyum dedi. Ben dedi yapmadım dedi, karşılığını aldım dedi. Aldın da o mal kadar yine de zekat vermek zorundasın. Hiç uyanıklık yapma. <laughs> Yine yine ortada bir esnaflık var. Yani zekatı verecektim veremedim. İşte Allah da adalet etti. Ne oldu? Hırsızı gönderdi. <laughs> Hırsıza zekat mı olur? <laughs> Öyle öyle olmaz. Yani sen onu zekattan saymaya çalışıyorsun. Olmaz. Tokat yiyoruz, hala uyanıklık derdindeyiz yani. Nereden yırtarım? Yapma bak. Niye yapma biliyor musun? Hırsta hem ahiret hem dünyaya bakan bir yan var. Ahirette cehenneme sebep olur. Dünyada da hırs lezzeti haram kılar. Olmazsa olmaz zannettiğiniz dükkanların içinde öleceksiniz. Bu işi bitirmezsem mahcup olurum zannettiğiniz atölyelerin içerisinde son nefesinizi verip gideceksiniz. Gençliğin de gidecek. Aldığın tatlar da gidecek. Heyecanın da gidecek. Tek tek gideceksin. Binanın taşları gibi her gün dökülüyorlar. İstesen de istemesen de. Allah aşkına o gün geldiğinde sizi bizi ne kurtaracak? Bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.